Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağız. Hadi bakalım. Acaba ne oynasam? Hadi bakalım arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Ha, anam anam. Ne oluyor? Bu ne? Ben bunları yapmadım ki. Başka birinin hesabına girdim galiba. Tamam, bir varmış zaten. Bunu çıkacağım ya. Aha, bu güzel bir oyun bence. Bana. Bunlar evet oldu. Tamam, invite. Şöyle arkadaşlar. <laughs> Anam anam bırak. Atma atma beni. Atma. Anam. Ya beni niye? Ben niye seni öyle fırlatıyorum? Bakın arkadaşlar. Hadi beni ışınla ışınla. Bak atlıyorum. Oh, Ben çağırmazsa atlayacağım arkadaşlar. Çağırmıyor hala. Anam. Atlayacaktım bir anda beni. Al. Yanlış yaptım. Ben başka biriyle partner olmak istiyorum arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Oo, au, au, au. Hayır. At beni. At. Anam. Abi nasıl bir atıştı o? Acaba? <clears throat> Acaba sen nasıl bir atıyorsun arkadaşım yani? Ben de seni böyle atacağım. Al. Beni al. Ya beni al. Beni beni. Beni al.
Adam gelmiyor, beni almıyor. Anam anam beni atma, beni atma öyle. Adamların attığı gibi. Sen atamıyorsun. Çok güzel attın arkadaşım. Nasıl attığını bize de göster, bir görelim. Amp. Ah. Be, ah be ya. Ah. Ya ben niye? Kimle ben arkadaşım bu arada? Hmm. Ya ben ya. Abi sakın yukarı çıkma, beni bırak. Vallahi yemin ediyorum, vallahi çok kötü bir adamdı. Ya ben burada kaldım. Ya atlıyor. Al, al atladım. Ya, takım arkadaşı gibi oynamamız gerekiyor, tamam mı? Anasını adam düştü yere. Hadi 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 düşme düşme. Ben al, fırlat fırlat. Anam atma. Atma. Yanlış bir yere atma ha. Ben de seni çağırayım böyle. Beni pick up yap. Pick up. Aa, beni pick up yap arkadaşım ya. Hadi bakalım beni pick. Pick up, pick up. Pick up, ben gelemiyorum çünkü seninle. Hı. Çok eğlenceli olacak adam için, benim için. Ne olacak? Adam ne deniyor şu anda? Vallahi mallah. Vallahi mal. Ben nasıl geleyim arkadaşım yani? Beni direkt atmayacaksın direkt. Hadi. Hadi adamlar yaptı gibi yap. Hadi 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 yap. Aha yapamadı. Adam diğer. Hadi ben kaçak oğlum. Al. Oğlum seni buraya atmaz mıyım ben? Pick up. Throw. Aha aha. Ya kim bana? Ama bak çok iyi olman gerekiyor. Kötü olursan oyundan çıkarım şimdi. Hadi hadi düzgün at, düzgün at. Bak seni bırakırım orada, görürsün ona göre. Allah Allah seni alıyorum götürüyorum abi. Ana. Şık.
Bu yanlış yere attık. Kızı. Hadi hadi yapabilirsin yeniden. Yap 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 yap. yap. İyi, yapabilir inşallah. Yapamazsa ben de onunla yapacağım biliyorum. Ben onunla... At hadi at. Anasını aldı, ne oluyor arkadaşlar? Telefon. Aha, aldım seni, kaçırıyorum. Hadi, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Atıyorum, yanlış yere atmayayım bak. Ya bu nedir? Pick up yap hadi hadi hadi. Hadi inşallah bir şey olmaz arkadaşlar. Çok kötü bir yere atma. Atma. Atma oraya. Ben vallahi şimdi çıkacağım. Oyunda. Tamam hadi. Hop. Ne oluyor şu anda? Ben fırlatmıyor. Ya ampere yapıyorum arkadaşım. Bu nedir? Sıkıştık böyle. Hadi bakalım. Abi. Hadi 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 yapabilirsin. Abi ne yapıyor bunlar? Allah. Çok kötü bir şey yaptın. Vallahi şimdi uçuracağım adamı görecek. Ziplane, zipline. Aha. Anam. Düşer ki. Hadi bakalım uçuyorum. Hadi. Aha, çok iyi attım. Ne oldu? Nerede? Ben ışınla. Teşekkürler, teşekkürler. Hadi. Ben nasıl gideceğim? Dur, dur. Beni al, beni al, beni al. Hadi yapabilirsin. Yaptın, yaptın, yaptın. Yaptın diyoruz, yapamıyor adam ya. Arkadaşlar yaptın, yaptın, yaptın diyoruz, yapamıyor. Hadi, hadi, hadi. Allah şimdi oyundan çıkacağım, yapamıyor. En zor yer sanki buraya. Bak yeniden olmayacak. Al seni. Aha çok iyi oldu şimdi. Pick up, pick up. Al, al arkadaşım yani. Bunu. Stay. Bro. Ne yapıyorsun arkadaş? Abi. Attım. Bak. Ne oldu? Bak bak. Sen ne bir daha şey arkadaşım ya.
Ya ya İkisi de aynı mıydı? Gel oğlum. Gel lan. Ben öyle kolay bırakmam insanları arkadaş. Attım adamı hadi. E nerede? Beni ışınla. Beni ışınla. Ben nerede ya? Ben neredesin? Ben neredeyim? Ben o, ya oyundan çıkacağım. Bu nedir arkadaşım ya? Hiç güzel. Hiç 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 yani. Hiç kimse hiçbir şey yapmıyor. Bu nedir? Ya. Hadi bakalım. Arkadaşlar bunu oynayalım hadi. İnsanların şeyini alayım. Bu ne? Hiçbir şey yok adamın bezinde yani. Herkes çalmış bir şey yani.
Frigo Camelo.
Ya benim bezim nerede acaba? Biri almasın diye buraya gidiyorum. Kim bana onu atandı? Hadi hani hani. Hani şimdi atan o? Hani? Bende de var o eşya. O eşya bende de var. Rebirth attım ben de. Ne oldu arkadaşım ya? Ben de. Aha. Aha Erik. Erik dalı gevrektir. Oyundan çıkılmıyor. Gelmesin oyuna. O benim istediğim. Hemen hangi oyuna girsem acaba? Hangi oyuna girsem acaba derken geldim, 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 geldim. Free bedavaya alınıyormuş. İnşallah gelir çünkü bunu almam gerekiyor. Bunu almam gerekiyor. Hemen gel, hemen gel oyuna. Hemen gel arkadaşlar. Bir gel, gel bir şey alacağım. Ya gelme bak bak. Abi adam ne kadar kötü. Ah. Be yapamadım arkadaşlar. Şöyle direkt şöyle böyle yapmamız gerekiyor. Oh. Abi ben de diyorum ki ne oluyor böyle yapınca. Ben de sana attım, ne oldu? Anam. Atmayın ya. Kimse kimse yapmasın. Ah, yine yapamadım. Acaba ona basmadan yapsam arkadaşlar. Böyle durun bakın bakın. Bakın derken ben düşmem. Bakayım. Oo, adamları trolleyebiliyoruz. Ama Roblox'un yok arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu en güçlü en güçlü tabanca arkadaşlar. Anam. Arkadaş olmak istedim. Ne oluyor acaba ya? Of geçemedim.
En iyi bu. Yani tabanca mıdır nedir? Bu ne? Bunu da alabiliyoruz da bedava. Arkadaşım gelmiyor. Gelmesi gerekiyor. Yaptım yaptım. Şimdi bu görünmez oluyor. Bakın şimdi. Aşağı düşüyoruz. Hızlı olmam gerekiyor o yüzden. Aa, yapamadım. Çok zor o. Çok zor. Arkadaşlar. Aman bunu yapayım bari. Ah, işte. Hızlıca düşme. Ne alaka? Aa, aa, bunu alacağım bari. Bunu alayım. Bu daha kolaymış. Arkadaşlar niye hiçbirini alamıyorum? Acaba? Acaba neden? Uf, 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 uf. Brın, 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 brın. Aldım. Şimdi ölme sırası. Abi bu ne? Ölmüyorum. Arkadaşlar. Ölmeyen adam benim oyunda yani. Uf. Bunu aldım. Çok uzağa vuruyor vallahi şimdi. Ama bu bir neyle vurdu o az önce? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gel oğlum. Bak bu da en güçlü. Bu en güçlü şey bu. Bunu almam gerekiyor işte benim. De. Hayır hayır ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Çok iyi yaptım. Hiç hiç kırmızı şeylere değme. Adam değmiş. Bak canı kaç almış. Bir tane daha değerse adam ölecek.
Hadi bir iki dakika daha oynayalım da gidelim.
Tamam arkadaşlar hadi bakalım. iki dakika oynama hakkım var. Hadi hadi. Aldım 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 aldım.
Gidelim güzel deniz şeyin yüzelim.
Arkadaşlar hadi bakalım. Öldüm. Şimdi bu giderse yüklerim. Çünkü en güçlü şey bu oyundaki. Oh yaptım yaptım yaptım. Yap yap. Abi kimse yapamıyor ama o parkuru ben yaptım sadece. Aha. Bunu yapmak çok zor. <gasps> Onu nereden almış? Abi adam nereden almış?
Ama ben hileyle kaçayım bari. Hokus pokus buraya merdiven yapus. Aa, yaptı. Çok iyi, hilem çalıştı. Siz de oynayıp hile yapabilirsiniz öyle seyip. Öyle su deyip yapabilirsiniz. Öyle deyip. Ben öyle dedim, oluyor. Siz de yapabilirsiniz. Çünkü oyunun kurucusu ben olmuş olmayayım. O yüzden olmuş olmasın. Bak yapalım. Hadi hızlı, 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 hızlı. Troll şeyi de burada. İnşallah biri gelir de onu da trollerim. Trollemem gerekiyor. Trolle, trolle bu. Kimse... O ne? Oradaki... Hızlıca almam gerekiyor. Ah. Abi yok, ben bunu istemiyorum. Hadi bakalım. Yes, yes, yes. yes. Hemen bunu gidip almam gerekiyor arkadaşlar. Hayır, öldüm. Hemen hemen bunu Slap Arena'ya gidip hemen almam gerekiyor derken bir adam geldi ve zorla vurdurtturuyor adamı ya. <laughs> Adam çok ezik ya. Vallahi çok ezik. Hadi bakalım. Uf. Bir, bir dakika beklememiz gerekiyor. Ah. Burada bekleyeyim de çünkü bu çok güçlü bir şey. Arkadaşlar bekliyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ben de sihirlik yapayım da hemen olsun diyeceğim de bu, burada sihir çalışmıyor buranın içinde. Öyle ayarlamışım oyunu kurarken. Hadi bakalım. Gel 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 bir sana vurayım bak bak. Hadi gel gel gel. gel. Merhaba arkadaşım. <laughs> Anladın değil mi? Alırsan bana da vurmazsın değil mi arkadaş? Arkadaş. Ben öldürdün ya şimdi arkadaş. Bak şimdi ben ne yapıyorum? Aa, onu unutmuşum. Yapmayı oyun, oyunu yaparken böyle direkt şöyle yapmayı unutmuşum. <laughs> Öyle yapmayı iyi ki yasaklamamışım bu. Bunu bak gel gel gel. Oh. Onu mu? Hiç. Aha, aha, yaptım yaptım. Yaptım yaptım arkadaşlar. Hadi bakalım. Aha. Geldim. otuz bir dakika.
Darbix. Abi Darbix. Darbix. Adama bir vurdum bir vurdum. Ayva yedi şimdi gelemiyor. Korkuyor vallahi ben. Adamla savaş yapıyoruz. Bu nedir? Gelme. Gelirsen vururum vallahi. Bak vururum. Sana diyorum vururum. Vurarım diyorum.
Hadi bizi bekliyorlarmış hadi.
Arkadaşlar vurarım diyorum adamla. Aha aldım aldım aldım. En iyi bu oyunda.
Hadi Ali.
Arkadaşlar hadi bakalım. Bunu atsam adama ne olur? Arkadaşlar. Annem şey dönüyor. Hadi. Arkadaşlar aldım. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. Çok uzağa atıyor. Yok artık. Hokus pokus yeniden açılız. Hadi bakalım gidelim. Size bunu bunu deyip hemen yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ben oyunu kurmuş olmayayım. Ben bunu bu oyunu yapmış olmayayım. Aha. Wow, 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 wow. <laughs> Aha bak en güçlüsü bu. Gel bir gel bir sana göstereyim arkadaşım. Arkadaşım. Öl. Öl bir sana.
Hadi Ali. Ali geç kalıyoruz. Hadi.
Arkadaşlar.
Daha bizi çağırmazlar hadi.
Arkadaşlar bay bay arkadaşlar.